Herkese merhaba arkadaşlar. Orhun ve Hira aşklarının ve mutluluklarının en zirvede yaşıyor. Diğer tarafta Aziz ise kıskançlığın ve Elif'i kaybetmenin korkusunu zirvede yaşıyor. Biliyoruz ki hem Aziz hem de Elif birbirini gerçekten çok seviyor. Orhun ile Hira ise ikinci bebeklerini bekliyor ve gerçekten çok mutlu. Bu aşık çiftlerimiz için yorumlarınıza binlerce kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Yılan Suzan, Elif'e Cüneyt'in iş bulduğunu ve Cüneyt'e teşekkür etmesi gerektiğini söyleyecek. Suzan, Elif'in Cüneyt için mantı yapmasını sağlayacak. Çünkü Suzan, Elif'in daha önce Aziz için mantı yaptığında Aziz'in mutlu olduğunu fark etmişti. Suzan, Aziz'in kıskanmasını ve Aziz'in Elif için özel bir adam olmadığını düşünmesini istiyor. Yılan Suzan'ın yaptığı kötülükler her ne kadar can sıkıcı olsa da Yılan Suzan bu yaptıkları ile adeta Aziz'in kalbindeki yangına odun atıyor. Biliyoruz ki Suzan'ı cezalandıran kişi Nejat olacak. Yılan Suzan tam da hak ettiği gibi Elif ve Aziz'in çektiği acının kat ve kat fazlasını çekecek. Aziz ve Elif elbette bir gün kavuşacak. Ama Suzan hem Elif'e hem de Aziz'in annesine yaptıklarının cezasını mutlaka çekecek. Aziz ve Elif daha fazla acı çekmesin. Yılan Suzan'ın geçmişte yaptığı tüm kötülükler ortaya çıksın. Aziz hem annesine hem de çok sevdiği Elif'e bir an önce kavuşsun. Benim gibi düşünenler ve Yılan Suzan'dan nefret edenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Orhun ve Hira yeniden anne ve baba olmak için uğraşıyor. Ama Melek Sahra bazen anne ve babasının yanına giderek Orhun ve Hira'nın romantik anlarına son veriyor. Orhun ve Hira harika bir anne ve baba. Çünkü Sahra'yı sevgiyle karşılıyor ve Sahra'nın güzel yüzüne bakıp mutlu oluyorlar. Cüneyt, Elif'in annesinin öldüğünü ve babasının cezaevinde olduğunu öğrendi. Cüneyt de erken yaşta annesi öldüğünü düşünerek Cüneyt Elif ile benzer bir kadere sahip olduğunu düşündü. Suzan yalan söyleyerek Cüneyt'in Elif ile evlenmesini sağlamaya çalışacak. Suzan Elif'in Cüneyt için mantı yaptığını ve hatta Cüneyt'ten hoşlandığını ima edecek. Cüneyt Elif ile evlenmek ve bir aile kurmak istediğini söyleyecek. Aziz zaten her geçen an Elif'i kaybettiğini söylemişti. Cüneyt ve Elif'in evlenme fikri Aziz'in aşkını itiraf etmesine neden olabilir. Umarım Suzan ve Ece'nin planları ters teper, Aziz ve Elif de bir an önce mutlu olur.